Kurbağa takımı korkusuz. Kurbağalar her şeyi başarırlar. Aa, dayanamıyorum. Basketbol oyuncuları harika. Olamaz, ne kadar havalılar.
Ne zaman bize aşık olurlar ki?
Arkadaşlar, üçlük geliyor.
Vay canına, çok başarılılar.
Nopa sana mı geldi? Nasılsın? Bir şey oldu mu?
Sorun değil. Topunun böyle bana gelmesi çok hoş geldi.
Sen de bana alsana.
Max sen de bana.
Tamam, demek sorun değil. Bağırmasanıza.
Aa, hadi. Kurbağalar harika, harika. Yaşasın.
Beni dinleyin arkadaşlar. Nasya ile ayrıldık ama onsuz olamam. Mutlaka onunla barışmalıyım. Hey, senin bu saçmalıklarını dinlemek istemiyoruz. Eğer cesursan gidip ona bunu anlatabilirsin. Benimle çıkmak istemiyor. Ne yapayım?
Ice, eğer bana börek alırsan seninle çıkarım. Söz veriyorum.
Beyzbolcular müthiş. Beyzbolcular harika. Bizimkiler harika.
Harika.
Evet kurabiyem gerçekten de mükemmel.
Molly merhaba. Seninle ilgili bir şeyler yazmak istiyorum. Ice senin sevgilin.
Evet, biz artık çiftiz.
Hayır, biz çift falan değiliz. Yeter artık ama yeşil saçlı kız. Bu kim? Smile'ın ikizi mi yoksa?
Vay canına, bu da kim?
Vay canına, yeni biri mi?
Vay canına, bu ne kadar da yakışıklı bir çocuk böyle. Harika.
Kızlar şuna bir bakın.
Ha, kızlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın izleyin.
Arkadaşlar dursanıza.
Arkadaşlar bu yabancı da kim acaba? Belki yeni gelmiş olabilir. Yeni biri değil, benim kardeşim. Evet. Senin, kardeşin, mi?
Senin kardeşin
Evet, nefret ediyorum.
Hey, sen gerçekten etkileyicisin.
Artık bizim okula geliyorsun.
Bu doğru.
Okulda yeterince böyle çok erkek yok.
Spor ayakkabıların harika.
İnanamıyorum. Sanırım aşık oldum.
Merhaba, biz kurbağalarız. Biz okulun en havalı kızlarıyız, doğru.
Harika. İsimleriniz nedir acaba?
Benim adım Knopa. Ben Blondie.
Ben Mary.
Anlayamadım. Burada ne arıyorsun? Ben kötü çocuğum. Konuşmamız lazım. Anlamadım. Bu nedir böyle? Smile'in akrabası falan mı ki? En baştan anlamıştım. Bak birbirlerine ne kadar da benziyorlar.
Gerçekten de çok ilginç bir şey olacak.
Eğer Junior'a asılacak olursa okulun havalısı kimmiş onu görür. Cici de onu çok beğendi. Buna inanamıyorum. Bakın bizim kızlara asılmasına izin veremeyiz değil mi? Bu olmaz. Bunlar benim pantolonum, spor ayakkabılarım değil mi? Sen de ne geziyor? Sen de benim kıyafetlerimi giyiyorsun. Bu okulda beni utandıramazsın. Anlıyorsun değil mi? Hey dinle Smile. Beni rahat bıraksana. Ben artık bu okulda okumuyorum. Canım ne isterse de yaparım. Eğer beni rahatsız edecek olursan okula gözaltı maskelerini anlatacağım. İnanamıyorum. Çok korktum. Şimdi ne yapacağım? Herkesin maske kullandığını biliyorum ve bu şekilde korkmam. Eve gidince ciddi bir şekilde konuşacağız. Tamam, evde konuşuruz.
Olamaz ya. Neden bizim okula geldiğini bilmiyorum. Sürekli o dikkat çekecek. Acaba ayrılsam mı? Daha iyi.
Olamaz kızlar, yine geç kaldık. Mike Hoca çok kızacak. Evet, artık geç kalmamaya yemin etmiştik değil mi?
Diana baksana, Smile da derse girmemiş.
Aa Smile sevgilim. Demek ki burada bekliyordun. Hey, hadi gitmemiz lazım. Biliyorum Nasya. Smile merhaba. Neden derse girmedin? Smile senin neyin var söyle.
Bence o uyuyakalmış. Baksana.
Evet Diana. Dün çok fazla film izlemiş. Baksana ne halde.
Kızlar
Yeter ama artık Smile. Neler oluyor böyle?
Aa Diana, sanırım ben bu okuldan ayrılacağım.
Smile sen ne diyorsun? Anlamadım, ne oldu? Diana derse girelim.
Diana derse girelim. Bak öğretmen yok yazacak.
Siz gidebilirsiniz. Aa bakın Smile ne halde. Başı belada, bu durumda onu bırakamam ki. Acaba birisi sana hakaret mi etti?
Diana, sence öyle bir şey hiç mümkün mü? Okula yeni bir erkek geldi. Bunun için üzülüyorum. Canım sıkkın.
Ne? Yeni biri mi?
Evet kardeşim.
Ne?
Ne?
Smile'ın kardeşi mi var?
Smile'in kardeşi mi var?
Smile sen ne diyorsun? Senin kardeşi mi vardı? Haberim yoktu.
Evet kardeşim var ama bak aramıza gerçekten çok kötü.
Kardeşinin okula gelmesine üzülmezsen gerçekten daha mantıklı. Onunla takılmazsın, sorun kalmaz. Bak şimdi okula gitmeliyiz, derse girmeliyiz. Smile bize kardeşini anlatsana hadi.
Yakışıklı biri mi?
O güçlü mü söyle?
Evet, nasıl biri anlat.
Stella senin sevgilin Max.
Arkadaşlar okulumuzda yeni bir arkadaşımız var. Adı Timur. Evet ama bütün kızlar bana kötü çocuk derler. Bu arada kızlar nerede?
Aa, bu harika. Gerçekten buna bayıldım. Ona aşık oldum.
Timur, amigo kızlar bizim sınıfta ama her zaman geç kalırlar. Anlıyor musun? Anladım. İsimleri kurbağa takım mıydı? Kurbağalar on birinci sınıflar. Tavşanlar bizim sınıfta Timur. Anladın mı?
Smile lütfen dur. Bu kadar endişe etmesene.
Diana, eğer geç kalırsak büyük sorun olur.
Kızlar merak etmeyin. Yaşlı biri karşıdan karşıya geçerken bizi çağırdı deriz. Sonra görüşürüz. Gidelim. Merhaba Mike öğretmenim. Gelebilir miyiz? Geç kaldık, özür diliyoruz. Yaşlı bir kadına yardımcı olduk ve o yüzden derse geciktik.
Aa, diğer kızlar da geldiler. Çok iyi. Bak işte buradalar. Tavşanlar. Geç kalmanız gerçekten hiç hoş değil.
Hey Diana, Diana bu Smile'in kardeşi mi?
Hey Diana, Diana, bu Smile'in kardeşi mi?
Bilmem. Mike öğretmenim oturabilir miyiz? Hey lütfen.
Tamam, oturun artık. Bu konularda doğru söyleyin. Dün de yaşlı bir adama yardım ettiğinizi söylediniz. Gerçekten de inandırıcı değil artık. Merhaba.
Merhaba Timur. Merhaba Timur.
Tamam Timur, oturabilirsin. Bugünkü dersimizin konusu... Diana, sen kardeşimin sevgilisi misin acaba?
Evet, sen nereden bildin?
Kardeşimin telefonda fotoğrafını gördüm. Bu arada havalı bir kızsın. Timur artık otur. Dersi başladı.
Timur, ben çok başarılı bir kızım. İstersen benden yardım alırsın. Merak etme. Çok hoş olacak.
Tamam, senden kopya çekebilirim.
Kızlar gördünüz değil mi? Smile'in kardeşi ne bencil bir erkekmiş. Masama nasıl da oturdu.
Sorun değil. Baksanıza gerçekten çok yakışıklı birisi. Smile onunla ilgili kötü şeyler söylemişti. Ama bence yanıldı.
Patrick, Patrick notu iletsene hadi.
Kime ileteyim?
Kime mi? Nasya'ya. Artem, ne var Patrick?
Notu Kime?
İletir misin? Nasya'ya. Nasya, Nasya.
Ne?
Not var.
Kimden?
Ice yolladı sanırım. Mike öğretmenim, Ice bir not yolladı. Nasya'ya aşk mektubu attı sanırım. Sen tam bir ispiyoncusun. Sakın kafeme gelme bir daha.
Mike öğretmenim, not alabilir miyim? Bu özel bir not. Böyle yapmaya hakkınız yok ki.
Nasya, bu not kimdenmiş?
Diana sanırım Ice not yollamış.
Bence seninle barışmak istiyordur.
Arkadaşlar derste böyle not yazılmayacak demiştim. Anlamadınız mı?
Doğru, Mike öğretmenim.
Doğru Mike öğretmenim. Ben sizi derste yollanan notların özel olmayacağına dair uyarmıştım arkadaşlar.
Evet.
Evet. evet. Nasya, barışmak istiyorum. Lütfen arada kafeye gelir misin? Sana bir milkshake yapacağım. Seni seviyorum. Ice. Mike öğretmenim, bakın bu özel şekilde yazılmış notları okumak gerçekten de yanlış bir şey. Evet, bu yanlış ama dersteyiz. Bu şekilde not yazamazsın. Tamam, bugünkü konumuz atık ve çöplerin ayrıştırılması. Bu nedir söylesenize.
Çöpler,
Çöpler mi? Neden bu okula geldi bilmem. Gerçekten sinir bozucu. Buna dayanamam ki. Smile, lütfen merak etme. Bu sorunu çözeceğiz. Burada lider olduğumuz belli.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Tüm kızlar ona asılıyor.
İşte ben bunu diyorum. Amigo kızların da ondan hoşlandığını düşünsenize.
Diana yeni bir arkadaş seçecek mi yoksa seçmeyecek mi? Neler oluyor?
Kızlar sakin olun. Diana'nın bu arkadaşı ben olacağım. Bunu çok istiyorum.
Aa, en iyi arkadaşı olacağım. Kızlar ne kadar şapşalsınız siz. Baksanıza burada ne yazıyor? Okulda modern bir kız aranıyor. Yani ben alıyorum. Ne diyorsun? Amigo kızlarla ilgili anlattın ne söyler misin?
Knopa sen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyorum.
Knopa, Diana en iyi arkadaşını seçecek. Sana inanmıyorum.
Kurbağa amigo kızlar çok mutlu çünkü onun arkadaşı olmak istiyorlar.
Knopa sakın derste ekme yoksa üzülürsün. Anlayamadım kurbağalar. Siz takım kaptanı Diana'nın dostu mu olacaksınız?
Knopa, kurbağa takımını bırakmayacağız. Lütfen üzülme, merak etme.
Diana istediğimiz her şeyi alacağına söz verdi. Dinleyin kurbağalar. Sizin asla şansınız olmayacak. İnanamıyorum. Sanırım delirmişsiniz. Rakibimizle dost olacaksınız. İnanılır gibi değil. Kızlar sizin şansınız yok ki.
Beni dinle Knopa. Bize hiç emir verme.
Molly, bakalım Diana'nın yakın dostu kim olacak görürüz. Tamam, anladım. Okula ekmek yasak.
Diana yine derse geç kalma. Bu sefer gerçekten kızarım.
Peki Mike öğretmenim. Gerçekten çok özür dilerim.
Diana bu arada okulu birazcık gezdirebilir misin?
Hayır, üzgünüm. Başka planım var. Stella hadi gidelim.
Bu şekilde konuşman çok kaba, öyle değil mi?
Tahtayı sildim. Duydun, Diana'nın başka planları var. Birlikte gezelim mi?
Vay canına. Stella sen beni çok fena şaşırttın.
Aa, teşekkürler.
Ne kadar tuhafsın. Ice bana durduk yere kızdın. Bunun için özür dilemeni bekliyorum. Ben kızım.
Tamam. Nasya sana kızdığım için gerçekten de özür dilerim. Çok üzgünüm ama sen hatalı taraftın. Benim aramama cevap vermedin.
Anlamıyor musun? Bu şekilde davranman doğal. Bunu aklından çıkarma, tamam mı? Ayrıca artık çıkmıyoruz diye söyledin. Başka kızı sevdiğini de anlattın. Hatırlıyor musun?
Nasya kimseyi sevmiyorum. Senin kıskanmanı istemiştim. Hepsi o. Lütfen artık aramız düzelsin. Bu şekilde olmasına dayanamıyorum.
Tamam, bu seferlik seni affediyorum. Ama bir daha bu şekilde bana bağıracak olursan seni asla affetmem. Yeni çocuk için ne düşünüyorsun?
Nasya sakın onunla çıkma. Yeni çocuktan hoşlanmıyorsun değil mi? Lütfen ama yapma.
Tamam, o zaman boş durmamalısın. Milkshake yapar mısın? Yoksa ilişkimiz tamamen biter.
Tamam, yapmayacağım.
Kızlar merhaba. Sanırım siz benim için burada beklediniz. Evet, evet Diana, hepimiz seni bekliyoruz. Diana anlamıyorum, yoksa bu bir şaka mı? Hayır Knopa, şaka falan değil. Yakın arkadaşımı seçmek istiyorum. Hadi çabuk. Biz hazırız. Tamam kızlar, madem hazır olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ice bana lütfen kahve yap. İkinci turumuzda yakın arkadaşınızın sırrını saklayabilir misiniz? Onu görmem lazım.
Ben sır saklama konusunda gerçekten çok başarılıyımdır. Aa, hadi bakalım.
İnanamıyorum. Bize büyük bir sırrını mı anlatacaksın? Çok mutlu oldum. Biliyorsun Diana, neden yeniden bir araya gelmiyoruz? Eskisi gibi arkadaş olalım, sen ne dersin?
Ama sen olamazsın ki.
Çünkü eskiden Smile'e çıkıyordun. Hala ona tuhaf bir şekilde bakıyorsun.
Diana,
Diana, bu sırrın nedir? Tamam kızlar.
Ben bu büyük sırrımı söyleyeyim. Evet kızlar, umarım sırrımı asla birilerine söylemezsiniz. Bunu başarabilen kişi bir sonraki tura geçebilecek.
Diana! Tamam kızlar, bakalım sırrı saklayabilecek misiniz? Görelim.
Diana, Diana, bak Smile ile Timur tartışıyor. Acele et.
İnanamıyorum.
Ne dedin? Gerçekten kavga mı ediyorlar? Acele etsene.
Hadi. Siz ne konuşuyorsunuz?
Sana söyleyemeyiz.
Mary.
Söyleyemem.
Tamam Mary. Kurbanlardan değilsin.
Knopa biraz konuşalım mı? Aa hadi. Kimseye söylemeyeceksin, anlıyor musun?
Hiç söylemem.
Peki beni dinle.
Blondie, sanırım ikimiz kaldık. Mary Knopa ile konuştu. Bunun anlamını biliyorsun değil mi? Aa, biz kaldık. Benim dilim kaşınıyor. Ice'ı anlatmak istiyorum. Blondie, tamam o zaman gidip onunla konuşsana. Çok zekisin. Diana'nın arkadaşı olamazsın. Sen bilirsin.
Evet, daha ne kadar konuşmak istersin? Diana ile konuşmanızı bile istemiyorum. Ondan uzak dur. Anlıyor musun? Ben onunla konuştum bile. Okulu gezdireyim dedi. Buna inanabiliyor musun sen? Sen delirmiş olmalısın. Ben senden daha büyük kardeşim. Bunu sakın yapma. Ben canım ne isterse yaparım. Anlıyor musun?
Smile, Timur neler oluyor? İnanmıyorum.
Baksana kavga ediyorlar. Sen kendin bak.
Tamam, tamam yeter ama artık. Sen beni taklit ediyorsun. İnanamıyorum ya.
Siz kardeşsiniz. Tamam yeter, lütfen yapmayın. Tartışmanıza gerek yok. Barışmanız lazım.
Arkadaşlar, Diana Tavşanlar takımının kaptanı. Diana Smile'e çıkıyor. İstersen ben de seninle çıkabilirim. Çok güzel olmaz mı?
Stella, senin sevgilin Max.
Ben sarışınlardan hoşlanırım, tamam mı? Belki bunu yapabiliriz.
Lütfen saçmalama.
Diana o gerçekten çok kötü bir çocuk. Onunla konuşmanı istemiyorum. Bana güven. Diana sen onu görmezden gel. Gerçekten de tuhaf birisidir. Delirdin mi sen acaba?
İnanmıyorum arkadaşlar. İkiniz de kardeşsiniz. Durun.
Ah, ona aşık oldum.
Diana baksana. Neden seninle konuşmasını istemediğim belli. Demek öyle. Sence taklit etmek mi istiyorum? Ben doğal biriyim.
Hey arkadaşlar, lütfen durun. Bu şekilde devam edemezsiniz. Bu yaptığınız utanç verici bir davranış. Smile, sen ondan daha büyüksün. Rol model olsan.
Aa, anladın mı Smile? Bana rol model ol. Ben rol model filan olamam. Sen beni taklit ediyorsun.
Tamam Diana, sanırım artık barışacaklar.
Bu arada Smile, bugün benim bir yakın arkadaş seçmem lazım. Üç kızdan iki tanesi bu konuda yarışmaya devam edecek. Tamam, gidelim Stella.
Smile bak, Diana gitti. Seninle konuşmaya devam etmek filan istemiyorum. Yeter. Delirdin mi? Biz konuşacağız.
Diana bana mı öyle geliyor yoksa dedikodu mu yaptılar?
Tamam, neler oldu? Söylesenize.
Kurabiyenin suçuydu. Ben.
Size bir şey sordum. Ne konuştunuz?
Evet Diana, senin Smile'i severken başka erkeklerle ilgili bir şeyler yaptığını bilmiyorduk. Gerçekten şaşırtıcı oldu. Diana, bu doğru mu? Sırrın bu muydu?
Acaba sırrı kim söyledi? Çok merak ettim. Molly mi yoksa Mary mi? Ya da Blondie mi?
Hayır.
Knopa ile konuşuyordunuz. Biz hiçbir şey demedik. Tamam Mary. Sanırım sen durumu anladın. Üçüncü tur için Molly ve Blondie kaldı. Harika. Sizi tebrik ederim.
Knoppa bu senin yüzünden oldu. Hiç kimseye söylemeyeceğine söz vermiştin.
Mary, üzgünüm ama böyle arkadaşım olamazsın. Gördün mü? Yakında aramızdan biri en iyi arkadaşı olacak.
Ben olacağım.
Evet, göreceğiz kızlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı kaçırmazsınız. Yakında en yakın arkadaşımı seçeceğim. Görüşürüz.